Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Red Dead Redemption 2 online videosundan daha merhabalar. Evet, sonunda beklediğiniz kar geldi. Görebiliyorsunuz. Sonunda ya. Oh, şurada bir tane ışıklı mışıklı yılbaşı ağacımız. Aferin, bak oyunun buraya mum koyması güzel olmuş. Evet, şunun güzelliğe bak, çok güzel. Ha, bu arada Rockstar 2-3 tane bonus yolluyor. İstiyorsanız alın. Şu Lockbox'tan ya da Post Office'tan alabilirsiniz. Evet, sonunda kış geldi, haberiniz olsun. Red Dead girebilirsiniz. Yaklaşık 2-3 gün önce geldi kış. Selam dayıcık, ne yapıyorsun? Özlemişim seni be. Sen üşüyor musun? Dur bakalım. Sen üşümüyorsun. Evet aslanım benim. Şimdi benim bildiğiniz gibi bir tane kulaklık sorunum vardı ama bu lanet olası, nalet olası kulaklığı sonunda elden çıkartıp yine aynı kulaklığı <laughs> alacağım ama seste bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Şimdi başlıkta yazdığı gibi bugün sizlere post-up'larda nasıl kurulacağını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, post-up'lar ne işe yarar ondan bir bahsedelim. Post-up'lar arkadaşlarınızla beraber görev yapacağınız, oyunu oynayabileceğiniz şey diye düşünebilirsiniz. Ekip diye düşünebilirsiniz. Aynen, Türkçe karşılığı bu ekip. Direkt ekibinizi kuruyorsunuz. Oyunları oynuyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi nasıl kuruluyor onu bir gösteririm. PlayStation'da oynuyorsunuz. Sol yön tuşuna bir kere bastığınızda böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda haritanızdaki oyuncuları daha sonra buraya R1 basınca buradaki Red Dead oynayan arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Şimdi Daily Challenge'lar falan burada var zaten. Şimdi ben sizlere PossUp'ın nasıl kurulduğunu göstereceğim. PossUp arkadaşlar, burada daha önce eskiden bulduğunuz poseler falan filan ya da yakınınızdaki poseler falan her şey var burada. Şimdi ben buradan form a posse diyorum kareye basıp. Daha sonra buradan posenin böyle şeylerini ayarlayabiliyorum. Posenin büyüklüğü olsun, ismi olsun falan filan. Privacy istiyorsanız sadece invite yaparsanız başka oyuncular gelemez. Sadece sizin invite'ınızla gelebilirler. Ben open'ı tercih ediyorum. Tek başıma oynarken. Friendly Fire tabii ki bana göre off yapın ama size kalmış. Eğer çatışmak istiyorsanız, arkadaşınızla eğlence için giriyorsanız on yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan form a posse diyorum. Evet, posse'miz kuruldu zaten, sağda da yazıyor. You have created a temporary posse. Buraya basınca posse'nizdeki 4 kişiyi görebilirsiniz. Şimdi ben settings'ten burada yine deminki ayarlar falan var. Invite to posse deyince buradan haritanızdaki oyuncuları davet ediyorsunuz bu şekilde. R1'e basınca arkadaşınızı ekliyorsunuz. Şimdi abandon posse diyelim bir de. Bu şekilde possemizden çıkmış olduk. Ulan bizim adam üşüdü be. Şimdi ben bu şekilde posemi kurdum. Şimdi adamların gelmesini bekleyeceğim. Adamlar tabii ki de gelecek. Kaçarları göçerleri yok. İlla ki gelecekler. Paranızı bu şekilde çok kolaylıkla kasabilirsiniz. Peki bu posse sistemi nasıl işliyor? Onu da biraz bahsedeyim.
Şimdi benim size bahsettiğim gibi mesleği olmayanlar post-up'ları kolay bir şekilde oluşturabiliyor, oynayabiliyor. Şimdi ben size diyorum ki bu menüden şu post-up'lara girin ve paranızı kasın diyorum. Bu post-up'lara girince benim gibi posse liderlerinin görevlerini yapıyorsunuz. Yani benim mesleğim var, sen benim poseme geliyorsun, beraber meslek yapıyoruz. Bu şekilde sağlayabiliyoruz. Ama cidden oyuna kar gelmesi güzel oldu. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Daha fazla anlatacağım bir ayrıntı olduğunu aslında bir tane var. Bir de arkadaşınızın yani posse liderinin ne meslek yaptığı önemli sayılır. Ondan bir tık daha az para size gelecek, haberiniz olsun. Mesela Bounty Hunter'da posse lideri atıyorum 100 dolarla 100 dolar aldı. Bir de yanına bir atıyorum 0.50 gold aldı. 50 kuruş. Siz gidiyorsunuz. Ama çok az bir kesinti olarak 95 dolarla 0.45 gold alıyorsunuz. Yani çok azıcık bir tane fark var. O da önemli değil tabii ki de. Umarım video işinize yarar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenecek bir şey yok aslında ama neyse. Red Dead için farklı içerikler çekmeyi de düşünüyorum. Belki de Red Dead'i bırakmayı düşünüyoruz. Öyle şeyler düşünüyorum. Şaka yaptım bu arada. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.